Fethiyespor'un Galatasaray'dan kiraladığı genç defans Işık Kaan Arslan, berabere kaldıkları Iğdır FK maçı ile yarın karşılaşacakları Somaspor maçı ile ilgili düşüncelerini FRT TV mikrofonlarına aktardı.
Evet, Işık Kaan Arslan'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba abi.
Iğdır Spor maçında son dakikalarda bulduğunuz golle bir puan aldınız. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Iğdır maçında çok iyi mücadele ettik gerçekten. Herkes, takımdaki herkes, oynayan oynamayan, sonradan giren. Gerçekten çok iyi mücadele etti. İlk yarıda biraz sendeledik ama ikinci yarı toparladık. Oyuna daha çok hükmettik. Daha çok bizde kaldı top. Pozisyonlara da girmeye başladık. Maç boyunca iyi mücadele ettik. Son dakikalarda gelen bir golle beraberliği aldık. Iğdır bu ligin güç takımlarından biri. Deplasmanda bir puanla döndük. Böyle.
Önümüzde yarın akşam Somaspor konuk oluyor. Nasıl hazırlandınız? Bu maçla ilgili neler söyleyeceksin? Taraftara da bir mesajın var mı? Taraftar 3 puan bekliyor çünkü. Seni dinliyoruz.
Taraftar bizim için gerçekten bu maçta kilit rol oynayacak. Çünkü desteklerine ihtiyacımız var. Herkesi bekliyoruz Fethiye taraftarı olan yarın maça. Bizim için çok önemli bir maç. İlk galibiyetimizi almak istiyoruz artık. Sezon başından beri iyi çalıştık, iyi hazırlandık. Bunu karşılığını almak istiyoruz. 3 puan için çıkıyoruz sahaya. Ben inanıyorum herkes de elinden gelenin hepsini ortaya koyacak, sahaya dökecek. Hiçbir kuşkum yok. Yarın 3 puanla döneceğiz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ ol abi.